Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Mevlana'ya gezmeye geldik.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz Mevlana Müzesi'ni gezeceğiz. Hep beraber gidelim bakalım. Yürü anneciğim. Ama bugün hafta sonu ve aşırı kalabalık. Herkes oraya giriyor. Nasıl yapacağız inanın ben de bilmiyorum. Kalabalıkta size çektiğim kadar çekmeye çalışacağım. Göstermeye çalışacağım yani. Çünkü çok kalabalık. Ziyaret saatlerini gösterelim. Pazartesi günleri onda açılıyormuş. Onun dışında dokuz on sekiz otuz arası ziyarete açıkmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bahçesine giriş yaptık. Bahçesi bile efsane güzel arkadaşlar. Bu arada girerken turnikeler var ama hiçbir şeyi bırakmadan turnikeden bile geçmiyorsunuz. Çanta vesaire hiçbir şeyi bırakmadan giriyorsunuz. Ve işin garibi Mevlana Müzesi tamamen ücretsiz. Ücretsiz gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz önce gezdiğim Şehitlik Abidesi de ücretsizdi. Mevlana Müzesi de ücretsiz. Herhangi bir bilet hiçbir şey almıyorsunuz. Direkt girip ziyaret edebiliyorsunuz. Ücret ödemiyorsunuz. Şöyle bir bahçesi var.
Yani anne koşma.
Gördüğünüz gibi turist kafileleri var. Herkes bekliyor. Şöyle biz de şuradan müzeye doğru giriş yapacağız şimdi.
Arkadaşlar güllerin içi güzel güzel.
Evet, bahçesinde böyle güller olan güzel güzel bir yer.
Bunların içinde ölmüş kişiler var. O yüzden güller var galiba.
Türbe. Mevlana Hazretlerinin türbesi var.
Türbeler.
Babasının, kendinin ve e, bir sürü yine Mevlevi'nin türbesi var.
Arkadaşlar nereden biliyorum size söyleyeyim çünkü başka bir zaman da buraya gelmiştik. İzleyebilirsiniz, videosu var.
Evet, şimdi dua edeceğiz. Onun için giriyoruz. Hadi bakalım, hem gezeceğiz hem duamızı edeceğiz. Şöyle girişte zaten yine Mevleviler, o dönemdeki yaşayanların falan mezarları mevcut.
Evet. Dediğim gibi.
Bina şu şekilde. Devam edelim Defnoş. Girişte ben de hemen eşarp takacağım. Ama türbeye girerken takacağım. Müze kısmında değil çünkü dua edeceğiz. Geçen sene yazın geldiğimizde Defne burada bir dua etmişti. Duasını söylemeyeceğim şu an çünkü daha sonra bunun bilgisini vereceğim. Ve o duası gerçek oldu. Değil mi Defne?
Evet.
Şimdi tekrar o yüzden dua etmeye geldik.
Ve yayda olması söylemiyorum.
Evet, bunu daha sonra belirteceğiz ne olduğunu duasının.
Evet.
O yüzden geldik bugün de yine bol bol dua etmeye, dualarımızın karşılık bulması dileğiyle sizler için de arkadaşlarımız için de dua edebiliriz yine, değil mi? Herkesin gönlünden geçenler gerçek olsun inşallah. Hadi bakalım. Ay, kayısı ağaçları, kayısılara bakın. Tam da bahçede. Gördün mü kayısıları?
Evet.
Herkes resim çekiniyor, böyle geziyor. Şimdi buradan bahçesine giriyoruz ve bahçesi oda oda müze şeklinde geziyoruz önce. Ta ki Mevlana Hazretleri'nin mezarına ulaşana kadar. Sağdan başlıyoruz. Evet, gir bakalım. Şöyle, sen de buradan başla anneciğim bakmaya. İlla ki bir yerde yazıyordur. Tek tek ne olduğunu şimdi anlatırım ama sanki böyle kahve şeyine falan benziyor. Anlamadım. Ha, şamdan da olabilir. Burası bak, evet şamdan. Mum. Mum koyuyorsun. Mumluk aydınlatmak için. Çok şık bir vazo. Neymiş? Kandil. Bu kandilmiş bunun adı. Kandil yakmak için. Bunlar da maşaları, közleri almak için. İşte bunlar da mumluklar falan anneciğim. Hadi bakalım. Evet, burada böyle e, eski tutulmuş defterler falan var. Yine aynı şekilde burada da hattatlar yazılı Osman Hamdi diyor. Şurada hattat çekmecesi. Kalemleri falan var. Mürekkebi, kalemi, kalem kutusu. Evet. Bakalım burada ne varmış? Hmm, divit.
Onu şu an kendin de yapabilirsin.
Ay şunun tatlılığına ya, ne kadar güzel. Şunlar kalem tıraş. Defne, bunlar neymiş biliyor musun? Kalemlerin ucunu sivriltmek için kalem tıraş, bıçak şeklinde. Yürü bakalım diğerine. Arkadaşlar çok kalabalık. Yani bir tarafı boşalmadan biz giremiyoruz. Buraya gireriz. Burası boş sayılır, çıkıyorlar. Evet, hadi bakalım. Gel. Acaba bu Mesnevi mi? Evet, Mesnevi, doğru hatırlamışım. Mevlana'nın en büyük kitaplarından bir tanesi Mesnevi. En büyük eserlerinden bir tanesi. Baksana ne kadar kalın. O yüzden buraya sadece Mesnevi'yi koymuşlar arkadaşlar. Onlar dışarıya açılan pencereler ama açılmıyor. Şimdi diğerine.
Ne kadar uzun.
Sıra yoksa buraya girelim.
Kılınırsa var.
Arkadaşlar burası böyle sırayla oda oda gezerek gidip en son Mevlana Müzesi'nin içine giriyorsunuz. Çıktılar, gir anneciğim. Şimdi biz de şuradan başlayalım. Şöyle musiki, yani müzikle alakalı var şeyler varmış burada arkadaşlar. Şimdi şöyle herhalde burada notaların yazdığı bir şeydir, defter diye düşünüyorum. Bunlar kudüm deniyormuş. Yani davula benzeyen bir şey, nasıl çalındığını bilmiyorum. İlk defa gördüm. Tef, davul. Tabii ki neyler olmazsa olmaz.
Üf diyor.
Ney? Evet.
Evet.
Ney üflemek çok zor.
Ve gitar.
Ut mu bu da? Rebap deniyormuş. Ut gibi bir şey. Tef. Bunlar da böyle dın dın vuruyorlar ya birbirine, Defne ses çıkartıyor müzik aleti. Yürü bakalım. Gir bakalım. Ha, burada da kilimler var. Do <laughs> Dokuma kilimler var. Kafayı vurdu vallahi adam çıkarken. Kafayı çok fena vurdu. Taksisini duydunuz mu bilmiyorum. <laughs> Gördün mü abi kafasını bir vurdu, öyle böyle değil. Şöyle çok şık, çok güzel eski halılar var arkadaşlar. Dokuma halılar. Aa, Allahu Ekber yazıyor Arapça. Değil mi? Allahu Ekber yazıyor.
Burada hikaye var.
Acaba seccade falan mıydı?
Aa, burada hikaye var.
Seccadeye büyük. Ama o amaçla yapılmış gibi. Halıyı yere koymazlar böyle. Ne yani?
Hadi bak, hikaye var üstünde.
Aa evet. Kabe değil mi? Kabe. <laughs> Hadi yürü bakalım.
Evet.
Kafana dikkat. Dikkat edin kafanıza. Hadi Defnoş. Sonra burası bahçe alıyor. Sıra bu odaya geliyor. Dergah eşyaları varmış. Bu odada neler varmış? Bunlar varmış arkadaşlar. Dergah eşyaları. Defne bunlar ne? Tesbih. Zikir tesbihleri. Baksana. Of ne kadar büyük. Sancak. Bunlar da sancak flamalar. Evet. Devam ediyoruz. Mevlevi eşyaları varmış burada da.
Anne bence buna giymeyelim.
Gel gel. Evet, neler varmış?
Aa, bu köpek balığı gibi.
Teber, pazarcı maşası. Maşalar. Aynen bu e, bıçakları koydukları ne deniyordu onlara? Herhalde o tarz şeyler, bilemedim. Baltalar, nacaklar ama isimleri hepsi farklı farklı, bilemedim o yüzden. Burada buhurdan. Bunlar buhur, Defne buharlık. Hani sende var ya böyle, bize tabii şeyi var, yeni sistemi. Buhar çıkıyor böyle rahatlatmak için. Önceden bunlar kullanılıyormuş. Hem koku hem rahatlatmak için. Bunlar da gümüş buhurdanlıklar. Sanırım bunlar da altın. Hadi gel. Kaç tane oda var bilmiyorum. Böyle sırayla giriyorsunuz. Burada da kıyafetler varmış. Gir bakalım. Kıyafetler varmış burada da. Evet bak Defne.
Oha.
<laughs> Burada sikke mahfazı. Ne bu? Ha şey, kafalarına sardıkları sarık mı? Evet. Evet, bu da öyle.
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Bunlar da kuşaklar, bellerine doladıkları. Şimdi vakıf katibi diyor. Ne varmış burada? Burada yazılar falan var. Katiplerin yazıları. Gel. Evet. Bak, defterler, yazıların çantaları Defne. Vakıf defterleri, yani gelir ve giderler burada yazılıyormuş bu defterlere. Evet. Bak bu da ferman.
Hemen.
Osmanlı döneminde Konya Tatköy halkının Mevlevi dergahına yayınlanan fermanmış. Ferman ne demek? Duyuru. Herkesin duyabileceği bir yazı, duyuru. Hadi bakalım. Sonra diğer odaya gidiyoruz. Ne varmış? Şems-i Tebrizi deniyor. Kafamıza dikkat. Bir din üzerine bir sohbet. Sohbet ediliyor burada. Aa, şu kafalarına giydikleri şey. Serpuş. Serpuş deniyor, evet. Bunu kafalarına taşıyorlarmış değil mi? Ne kadar büyük değil mi? Bu da böyle makalat yine. Şimdi şöyle, burası kapalı. Muhtemelen bakım var. Sertarik odası. Bunlar varmış içinde. Ne demek bilmiyorum ama kapalı. Kapalı anneciğim, yürü. Orada tadilat vardır muhtemelen. Geç buraya. Türbedar odası. Türbedar odası diyor. Neymiş bakalım. Hmm. İncili anahtar kesesi. Defne, buranın kapılarına giriş çıkışlarda anahtarı koydukları kese.
Oo.
Evet. Bu da seccade. Evet, Osmanlı dönemine ait bir seccadeymiş.
Yani katlı mı?
Bak ayaklarını koyduğun yer, namaz kılıyorsun bak ayaklarını koyduğun yer.
Burada başına koyduğum yer mi?
Evet. Hadi bakalım. Böyle küçük küçük oda oda yapmışlar. Herkes rahatlıkla gezebilsin, kalabalık olmasın diye mi bilmiyorum. Çünkü hepsini tek odada da toplayabilirlerdi aslında ama herhalde o yüzden. Bu kapının adı Dervişhan kapısıymış arkadaşlar. Dervişhan. Şimdi burası neymiş? Çelebi odası. Aa, yetiştirilen çocuklar.
Hadi bakalım.
Çelebi odası.
Bakalım. Burada küçük öğrenciler, küçük çocuklar Kur'an okumayı, Arapça, işte burada konuşmayı, hani ders alıyorlarmış yani. Küçük bir okul gibi düşün Defne.
Oo.
Evet. Çık.
Ben bir şey benziyor.
Hadi bakalım. Hücre nişin. Ne demek acaba? Bakalım neymiş. Burada da yine bir sohbet.
Gerçek mi?
Ay. <laughs> Bir anda görünce bir ürkütücü geldi değil mi? Gerçekmiş gibi. Arkadaşlar baksanıza. Niye bu kadar sert yapmışlar ya? İnsan korkuyor bakınca. İbrik şöyle. Sedirde tesbih çekiyor. Hadi gel. Hmm. Anneanne bakmak istiyorsa o baksın.
Adam.
Defne ilk gördü bir tırstı bir anda görünce. Sultan Veled Mevlevi. Gel bakalım Defne. İşte bak burası nasıl kokuyor Defne. Böyle çok eski bir kitap kokusu yok mu? Gerçekten aşırı eski bir kitap kokusu geliyor. Çok güzel. Sultan Veled Divanı. Mesnevi'nin dördüncü cildi. on dördüncü yüzyıl Selçuklu. Hırkayı Şerif. Bunun çok önemli bir anı var. Tılsımlı gömlek. Tılsımlı gömlek. Defne bak, bu tılsımlı gömlek. Yani inanışa göre bunu giydirilen kişiler kazadan beladan korunuyor. Giyen kişi. Doğalı. Evet, üzerinde zaten bir sürü bir şeyler yazıyor. Sultan Velid'in. Bunu giydiğinde koruyormuş, biliyor musun her şeyden. Şu an bile çok güzel değil mi ya? Hadi yürü bakalım. Aa, burayı sen geçen geldiğimizde görmemiştin çünkü burası kapalıydı. Şimdi burayı göreceksin. Aşçı Dede Odası. Ben burayı hatırlıyorum ama Defne görmemişti burayı.
Hatırlıyorum ama ben görmedim.
Görmedin, kapalıydı. Tadilat vardı o zaman biz geldiğimizde bu odada.
Aa, şöyle bir var.
Evet. Ya bunlar çok sert yapmışlar ya. Bakışları korkutuyor. Bak havlusuyla bekliyor. Hadi gel. Elinde havlusu var orada bak.
Oo, görmedim ben.
Hadi. Şimdi şuradan içeriye gireceğiz artık. Yürü Defnoş.
Mevlana'nın içine mi?
Şimdi burada arkadaşlar ee, sohbetlerin edildiği, semaların dönüldüğü yer. Defne şöyle sırayla gidiyoruz. Yani resmen bize bakmıyor mu? Böyle yemekler bak, ateşler yanıyor, yemekler yapılıyor. Kocaman siniler, kazanlar. Bak Defne orada sema, semazen bak dönüyorlar. Gördün mü?
Pardon.
Sema meşk tahtası. Bunun üzerinde dönüyorlar. Sohbetler, dini sohbetler yapılıyor. Burada da yine masanın etrafında toplanılmış bir sohbet var. Mevlevi sofrası. Yemek yeniyor. Defne bak.
Ayakkabıları ayakkabıları.
Ne? Evet. <laughs> Aa, ben de şimdi gördüm eski ayakkabılardan. Aa, çok güzel. <laughs> Nasıl gördün onu? Niyaz ve saka postu makamı. Bak ilk defa tebessüm eden birisi. Burası da Hürrem Paşa Türbesi'ymiş. Yani bir türbe. Buraya girip dua edeceğiz. Ben hemen eşarbımı takıyorum. Dua edeceğiz. Hürrem Paşa Türbesi.
Küçük bebek mi?
Galiba anneciğim. Ben de dua edeyim sizin bittiyse. Hürrem Paşa Türbesi'nden. Aa, Hürrem Paşa kimmiş? Hadi bakalım şimdi. Evet, Hürrem Paşa'yı ziyaret ettik. Şimdi asıl yere gidiyoruz. Mevlana Türbesi'ne. Şu görüntüyü çok seviyorum. Şu görüntü çok güzel.
Ben de bu gördüm. Bu ne?
Burada bütün burada yaşayan Mevleviler, yani burada yaşayan işte aşçısı, işte dua edeni, çocukları, çolukları, onların mezarları anneciğim. Yani bu dergahta yaşayan Mevlevilerin mezarları. Bak burası da Fatma Hatun Türbesi'ymiş.
Burası neresi? Burası neresi? Bekle. Buraya bir girebilir miyiz?
Oraya mı? Şuraya bir girelim annem, gel önce. Fatma Hatun Türbesi. Karaman Beylerbeyi Murat Paşa'nın kızı. Gel bakalım.
Bir tane mezar.
Evet. Karaman Beylerbeyi Murat Paşa'nın kızıymış Fatma Hatun Türbesi. Şimdi burada da duamızı edelim, çıkalım. Sinan Paşa Türbesi. Şöyle kimmiş? Karaman Beylerbeyi Sinan Paşa. Sinan Paşa Türbesi. Evet, giriş buradan galoş alıyoruz. Temiz galoşlar şurada, gel. Böyle eşarplar var aslında ama bitmiş. Eşarpları alabiliyorsunuz. Hadi bakalım. İsteyenler için böyle uzun kıyafetler var arkadaşlar. Giyebiliyorsunuz.
Mevlana, Mevlana, Mevlana.
Hadi bakalım Defne. Bol bol dua ediyoruz. Defne dua ede ede yürüyor şu an.
Ben söyledim duamı.
Duayı ben de şurada edeceğim, evet. Defne bak. Şu mavi minik mezar var ya, Mevlana Hazretleri'nin torunuymuş.
Ben amin diyorum ya.
Celale Hatun. Hazreti Mevlana.
Bak Defne Derin çocuk kaybolmuş. Bak. Tek başına almışlar bak.
Bunu mu?
Evet, anons geçeceklermiş şimdi. İşte Divan-ı Kebir.
Sen de kaybolursun kaybolursun. Ben neden zaman
Kur'an-ı Kerim. Sancak Kur'an-ı Kerim'i diyor arkadaşlar. Aa, çok küçük yazılı minik bir Kur'an mı? Acaba kutunun içinde galiba, evet. Şurada hırkayı şerifleri var giydikleri. Burada da şifa tasları diyor. Acaba zemzem falan mı? Şifa tası. Bu şamdanlık, mum konuyor. Bunlar buhurdanlık. Yine. Şu şamdanlığa bak. Defne, hepsine mum konuyor bak. Aydınlatmak için. Ne kadar güzel. Sakalı Şerif'i gezelim. Kabe örtüsü bunlar.
Peygamber Efendimizin kokusunu ne zaman gelir?
Sakalı Şerif şurada bak, sırada herkes, görüyor musun? Bak evet, oradan kokluyorsun.
Nasıl? Hmm. Peygamber Efendimiz
Defne'yi Sakalı Şerif'ten alamıyorum. Sürekli kokluyor. Defne, gidelim mi artık?
ben hala kokuyorum, çok beğendim.
Hala kokluyorsun evet. Kabe örtüsü. kırk bohçaya sarılmış altın çerçeveli küre içerisinde muhafaza ediliyor. Evet.
Güzel, çok güzel kokuyor.
Nasıl bir koku aldın peki? Tarif et.
Şeker ve bal gibi.
Şeker ve bal gibi. Defne şeker ve bal gibi koktuğunu iddia ediyor Peygamber Efendimizin sakalı şerifini. Şimdi şuradaki şeylere de bakalım. Bak burada kaftanlar, kıyafetler, cübbe.
Cidden. En sevgisi yıkalım.
Bunları. Gel bakalım. Şuna bak ya, kan taşından yapılmış. Çerçevesi zümrütlerle sakalı şerif taşıma kutusu. Efendim.
Ne bu ne?
Bunlar ne? Bunlar Mevlana Müzesi'ne hediye edilmiştir diyor. Küçük yazılar var üstünde, bilmiyorum ama ne bu?
Evet ama bu ne?
Bak kan taşı, pusula.
Akik taşı. Bunlar taşlarmış. Akik taşı, agati. Bunlar taş Defne, küçük küçük ve üzerinde dua yazıyor bu taşların. Bunlar da bak kafalarına giydiği şeyler.
Ben biliyorum.
Sarıklar. O da aynı şekilde yine. Gel.
Kafa şeyim.
Kafa şeyi, <laughs> evet, kafalarına giydikleri.
Senin eşarbın gibi.
Evet. Rahle. Kur'an okuma rahlesi. Rahle.
Bütün Kur'an okuyorsun biliyorum.
Aferin sana. Üzerine Kur'an koyuyorsun, okuyorsun, evet. Masa, ay ne kadar güzel, şuna bak ya, sedef taşı beyaz beyaz. Bak burada rahlenin üzerinde Kur'an-ı Kerim var. Nasıl olduğunu gösteriyor. Bu minik acaba minik Kur'anlar için, kucağına alıp okumak için bence. Yere koymamak için. Ve çıkışa doğru gidiyoruz. Şimdi bahçesinde dualı ve şifalı bir su olduğu söyleniyor arkadaşlar. O sudan içmeye gidiyoruz. Diyoruz ki böyle şeyler gerçek değil arkadaşlar ama gördüğünüz gibi herkes hem kağıt hem madeni para, bayağı para atılmış. Böyle dilekler dilenmiş para atıp. Birazdan Defne de para atıp dilek dileyecek. Biliyorum hemen diyeceksiniz ki böyle şeyler gerçek değil. Bunu biz de biliyoruz. Defne de şimdi dua edip parasını atıyor. Dileğini dileyip parasını atacak.
Aa anne, eskiden de dua etmişti ve dileğim gerçek oldu. Yalan değil. Ama dileğim gerçek oldu.
Ama o türbe olduğu için gerçek oldu. Aslında bunlar gerçek değil annem. Bir kültür, bir inanış. Sen yine de yap bakalım.
Allah izin verdiği için oldu.
Tabii ki de aynen öyle. Duası ne diyor? Attım. Evet, şuraya bakın ya. Nasıl paralar atılmış. Şimdi şuradan su içeceğiz. Su içmeye gidelim bir de şifalı sudan. Suyun şifalı olduğu söyleniyor. Bu bir söylenti ama Rabbimin vardır bir bildiği deyip inanıp içiyoruz. <laughs> Şifa olsun inşallah kızıma. Oh, şifa olsun. Biz inandık, Allah da gerçek kılsın. Değil mi Defne?
Evet.
Bakın buraya da paralar atılmış. Yine böyle dilekler dilenmiş. İnsanlar içinden geldiği gibi yapıyor arkadaşlar. Evet, Mevlana Hazretleri'ni de bu şekilde ziyaret ettik. Şimdi bahçesine gidip bir dinlenelim gölgede. Videomuza da orada devam edelim. Ben size şöyle baştan sona bir göstereyim arkadaşlar.
Öyle bile geldi.
Şöyle giriyorsunuz. Burada oda oda bütün kıyafetler, kullanılan eşyalar, kalemler, kitaplar vesaire her şey tanıtılıyor. Burada yine e, Mevlevi dergahı var. Burada yine e, türbeler var. Burada da Mevlana Hazretleri'nin bulunduğu türbe de burası. Bu şekilde şöyle çıkış yapacağız bahçeden. Hadi gidelim. Evet. Defne Hoş videomuza veda et.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Biz bugün Mevlana Hazretleri Türbesi'ni gezdik. Sizler de Konya yolunuz düşerse mutlaka bekliyoruz. Tamamen ücretsiz, bilginiz olsun.